Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim.
Dostlar selamlar. İyi günler hepinize. Biraz Bitcoin analizi yapacağız. Gördüğünüz gibi Singapur'da da olsak işimizin başındayız. Asla işimizden vazgeçmiyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya Singapur'a Bybit'in bir etkinliği için geldik. Burada birkaç gün etkinliklerle uğraşacağız. Ardından da Formula bir yarışını izleyip
Bu içeriklerin bir sınırı yok mu?
oradan da inşallah Türkiye'ye tekrardan döneceğiz. Ama biz işimize dönelim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafında arkadaşlar belli bir range var biliyorsunuz. yirmi beş üç yüzden aldığı bir likidite vardı. O likiditeyi aldıktan sonrasında yirmi altı dört yüz beş yüzlere kadar total bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükselişin neticesinde bizim de birçok long işlemimiz vardı. İşlemlerden başarı elde etmiş olduk. Güzel para kazandık. Güzel oldu bizim için. yirmi altı iki yüzlerden de yaklaşık üç dört kez e, short işlem aldık. Short işlemlerin neticesinde de güzel para kazandığımızı düşünüyorum. Şimdi fiyat tekrardan yirmi altı iki yüz elli seviyelerinde. Dün aldığım bir tane short işlem vardı. O short işlemi devam ediyor. Ve market e, seviye olarak kötü bir seviyede değil. E, hatta bahsetmiştim. yirmi altı iki yüzün üstünde kalıcı olursa üst hareketleri beklerim diye. Yani short için benim için ana bölge yirmi yedi iki yüzler. Ama o bölgeyi verdikten sonra eğer kalıcı tutunursa ben otuz dört otuz beşlere kadar bir hareket bekleyebilirim. O yüzden geri dönüşleri longlamak derdindeyim ama elimde zaten, zaten long pozisyonlar var. Ya böyle long pozisyon olduğu için şu an sadece hedge shortlar alıyorum. Hedge shortlarında da başarı elde ettiğimiz takdirde karı da maksimize etmiş oluyoruz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Önemli olan hedge'dir arkadaşlar. Şimdi ben her zaman yönü bilemem. Ee, her zaman başarılı da olamam. Ama ben iki yöne de hazır işlemlerim var olursa hiçbir sorun yaşamam. Çünkü ne long ne short arkadaşlar, ne de trend. Önemli olan sizin doğru zamanda doğru işlemde olmuş olmanız gerekiyor. Şimdi yönü bilemeyebilirsiniz ama iki yönlü işleminiz varsa her türlü kazanırsınız veya daha az kaybedersiniz. Şimdi benim elimde iki yönlü işlem var. O yüzden çok bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Ee, siz de sizlerden de ricam Bitcoin tarafına çift yönlü bakmanız arkadaşlar. Çünkü e, likidite temizliği yaptı. Evet, ben daha yukarıların gelebileceğini düşünüyorum. Ama yirmi altı iki yüzün üstünde daha bir tam bir kalıcı olamıyor. Ee, kalıcı olduktan sonra da ekstra olarak yirmi yedi iki yüz seviyeler, düşün düzeltme seviyeleri olarak oralar. O bölgeyi kazanmış olması gerekiyor ki ben daha bullish bakayım. Ee, onun dışında çok söyleyecek bir şeyim yok ama arkadaşlar. Şimdi güzel güzel hareketler. Altcoin'ler tarafında da birçok altcoin longladık. Bu altcoin'lerden de güzel karlar elde ettik. Pozisyonlar devam ediyor. Kar maliyeti tatlı şekilde. Gerisi Allah kerim diyoruz. Hadi iyi günler arkadaşlar.
Yayını terk ediyorum. Yeter artık.
Hocam, sence döner mi?
Paşalar gibi döner.
Sizlerden de ricam Bitcoin tarafına çift yönlü bakmanız arkadaşlar.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim.